Merhabalar dostlar. Öğle saatlerinde 28 Kasım 2023 12:51 geçe öğle saatlerinde arkadaşlar kamuyu aydınlatma platformuna bir KAP haberi geldi. Kimden geldi? Manas Enerji Yönetimi Sanayi ve Ticaret AŞ ihale süreci ve sonucu hakkında. Hemen bakmaya çalışalım. İhale süreci hakkında bir özet bilgi şeklinde geçilmiş. Olay ne arkadaşlar? Anladığımız kadarıyla güncelleme olayı bir. Kocaeli ve Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nden arkadaşlar ihale bedeli 85 milyon 722 bin 188 TL olan KDV hariç, bakın önemli, burada önemli olan şu. Ortaklık payına düşen kısmın kamuya açıklanan son gelir tablosundaki brüt satış hasılatının %52,5, bakın arkadaşlar önemli. Adam öyle bir iş almış ki arkadaşlar daha önce gelir tablosundaki brüt satış hasılatının %52'sini gerçekleştirecek gibi gözüküyor. Peki ne diyor? Şirketimiz 31 Ekim 2023 tarihi itibariyle yönetim kurulumuzu anlatmış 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 işte. Biz demiş ki 85 milyon 722 milyon 188 TL'lik ihaleye kısmi teklif verilmiş diyor. 15 Kasım tarihinde de diyor kendimize diyor bu ihale tebligatı ve teklif vermiş olduğumuz kısımların tamamında birinci sırada olduğumuz tarafımıza bildirmiştir. 28 Kasım yani bugün tarihinde ise tarafımıza iletilen ihale tebligatı ile şirketimiz sözleşme imzalamaya davet edilmiş arkadaşlar. Yani sürecin sonlanmasına az kalmış. Sadece ne kaldı arkadaşlar? Sözleşmeyi imzalayacak, bitecek gibi gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.